Bugün insanlığın içinde bulunduğu en büyük keşmekeşlerden bir tanesi model sorunudur. Yani kimi kendimize model alacağız, kimin peşinden gideceğiz? Bizim hayatımızda bir şeyde tereddüt ettiğimizde kim bizim ölçümüz olacak? Saçımız kime benzeyecek? Eteğimiz kime benzeyecek? Feracemiz kime benzeyecek? İnsanların bu sorunu vardır. Hem manevi dünyalarında hem de maddi dünyalarında kime benzeyeceklerine dair insanlar bir sıkıntı yaşıyorlar. Müslüman bir kadın hakkıyla Allah'a ve Resullerine ve Allah'ın Resullerle gönderdiği kitaplarına iman ederse Müslüman kadının asla böyle bir problemi olmaz. Mümkün değildir onun böyle bir probleminin olması. Haliyle onurlu, kişilik sahibi, ne yaptığını bilen bir insan olaraktan var olur. Şimdi insan kimi örnek alacağını bilmediği zaman, örneklik noktaları karıştığı zaman insanın kafasında bu direkt insanın karakterini etkiler. Çünkü insan dün doğru dediğine bugün yanlış der. Dün asla örnek alınmaması gerekir dediği şeyi bugün kendisine örnek almaya başlar. Düşmanı olarak gördüğü, mesela düşünün, Müslüman bir genç kız düşünün. Bugün işte diyelim ki gündemi takip ediyor. Suriye'ye baktı, Suriye'de her tarafta kan var. Her tarafta acı var, her tarafta feryat figan var. Döndü Arakan'a baktı, Arakan'da insanlar diri diri yakılıyorlar. Döndü Irak'a baktı, ismi Ayşe olan, ismi Ebu Bekir olan, ismi Ömer olan insanlar derileri derileri yüzülüyor. Bunu gördü. Sonra kendi kendine sordu. Bütün bunların sebebi nedir dedi. Bunlara sebebiyet veren nedir? Batı dünyasıdır. Ama çantası Batı dünyasınınki gibi. Saçı Batı dünyasınınki gibi. Başındaki örtü Batı dünyasının moda günlerinde göstermiş olduğu örtü gibi. Siz bundan hiçbir şey yapamazsınız. Bunun ne kendine faydası olur ne de içinde yaşamış olduğu topluma faydası olur. Çünkü bu karaktersiz, kişiliksiz, neye inandığı belli olmayan bir insan tipidir. Bu rüzgarın önündeki münafık karakteri gibidir. Rüzgarın önündeki tüy gibidir. Rüzgar onu bu taraftan estiğinde bu tarafa yatırır, bu taraftan estiğinde bu tarafa yatırır. Yani bugün Amerika Irak'ı işgal ettiğinde, Türkiye'de başörtüsü yasaklandığında meydanlara dökülüp bu kötülüğü protesto etmek isteyen insanlar güzel bir şey yaptılar. Çünkü kötülüğü protesto etmek de Müslümanın vazifelerinden bir tanesidir. Ama şöyle bir bakış attığınız zaman oraya çıkan meydandaki insanlara üstlerindeki kıyafetten, kullanmış oldukları markalardan, konuşma tarzlarından, hayat tarzlarından, bir günü nasıl geçirdiklerine kadar tamamı kahrolsun falanca ülke dedikleri ülkenin şeyini yansıtıyor. Yani orada Örnek veriyorum, orada protesto yaptılar, oradan sonra gittiler bir şeyde sandviç yediler. Orada protesto yaptılar, ondan sonra gittiler bilmem hangi markanın hamburgerini yediler. Onun bilmem hangi markanın pizzasını yediler. Sigara çıkardılar ceplerinden, bir kültürü ifade eden bir sigara yaktılar. Bir bayan işte başörtüsüne özgürlük dedi ama üzerindeki kıyafet Avrupa'da düzenlenen bir defiledeki Avrupalı kadınların bize göstermiş oldukları tesettür biçimi. Şimdi soru, böylesi bir insanın kendine veya içinde yaşamış olduğu topluma bir faydası olabilir mi? Olamaz. Kahrolsun falanca yer dediği ülkenin standartlarına göre hayatını devam ettiriyor. Niye? Çünkü kafasında neyi örnek alacağı, neyi takip edeceği, neyi gündem edineceğine dair kafasında bir karışıklık vardır. Tam anlamıyla kafası bu konuda net değildir bundan dolayı. İşte Müslüman bir kadın kitaplara ve Rasullere iman ettiği zaman o kompleksten kurtulur. Allah Resulü'nün döneminde şimdi bir örnek olaraktan söyleyelim. İleride de gelecek zaten bu konu inşallah. Mesela dünyanın en büyük gücü o zaman kim? Dünyanın en büyük gücü o zaman işte Roma ve İran. Şimdi İran'ı fethetmeye gitmişler Müslümanlar. Fetih görüşmeleri için kafirlerin karşısına giden adamın üzerindeki elbise diz kapaklarının biraz altında. Gayet sade, belki yamalı bir elbise. Dünyanın en süper devletlerinden birinin sarayına, Beyaz Saray, bugünkü Beyaz Saray gibi düşünün. Beyaz Saray'a gitmiş. Elinde bir tane mızrak var. Bir de devesinin yularından tutmuş, manzarayı düşünün. Yani bugün Beyaz Saray'a böyle bir adamın girdiğini düşünün. Devesinin yularını onların ihtişamlarını göstermek için koydukları ipek yastıklara dolayacak. Elindeki mızrağı da onların halılarına batıra batıra onların karşısına gidecek. Soru: oradaki Rüstem Müslümanların elçisini karşılamadan önce niye öyle büyük bir çadır kurdu? Koca bir çadır koydu. Çünkü onun kendisini takip ettiği bir hayat modeli var. O hayat modeline göre bir devlet başkanının sarayı şöyle olmalı, böyle olmalı, belli standartlar var. Ben dedi muhtemelen Müslümanlar gelip bu ihtişamı gördükleri zaman Müslümanlar perişan olacaklar. Bizim böyle bir ülkeyi yenmemiz, bunları alt etmemiz mümkün değil diyecekler. Bedeviliklerini, geri kalmışlıklarını fark edecekler ve geri dönecekler. Ama karşısında öyle bir duruş gördü ki dünyadaki hiçbir akımdan etkilenmemiş olan, dünyanın hiçbir yerinde var olan bir sistemin kendilerine zerre-i miskal kadar tesiri olmamış olan, kendileri gibi olan, kendileri gibi giyinen, kendileri gibi konuşan, kendileri gibi davranan, yani kendi kültürlerinin sahibi olan insanlar gördüler. Etkilemek için kurduğu çadırda kendisi de yanında bulunanların hepsi de o sahabeden etkilendiler. Niçin? Burada asıl önemli olan nokta bu. Yani bu sahabeyi çölde çobanken İran gibi bir devleti etkileyecek hale getiren durum neydi? Çünkü onlar Allah Resulü'nden, ve Allah Resulüne gelen kitaptan başka hiçbir şey onları etkilemiyor, onlar için örneklik teşkil etmiyordu. Onun için dünyadaki hiçbir ülkedeki var olan güzellik onları zerre kadar etkilemedi. Bilakis onların içinde bulundukları durum başka ülkeleri, başka insanları etkilemiş oldu. Yani örneklik meselesi Müslümanların hayatındaki en önemli meselelerden bir tanesidir. Fakat maalesef dediğimiz gibi insanlar bugün neyi örnek alacaklarını bilmedikleri için ağzı bir şey anlatıyor, kafasındaki bambaşka bir şey anlatıyor, üstündeki bambaşka bambaşka bir şey anlatıyor. Müslüman kadını bu keşmekeşten kurtarmak lazım. Bunun yolu da nedir? Kitabı ve Resulü kendisine kişinin örnek almasıdır.